Şimdi galiba klip dahi çekilmeyen pek çok yapım var, şarkı var, üretim var, değil mi?
Evet, evet. Çok hızlı üretilen ve çok hızlı tüketilen. Yani bu sadece klip sektörü ya da müzik sektörü için söylemiyorum bunu. Biz ülkece çok hızlı üretip onu da çok hızlı tüketen ve nitelikten çok niceliğin, yani adedin daha çok önemsendiği bir anlayışla belki de yürüdüğümüz için çok hızlı tüketilir hale geldi her şey.
Bu sadece Türkiye'ye mi özgü sizce böyle bir dönem?
Bence yani bu coğrafya diyelim, yani Orta Doğu coğrafyası için söylenebilir bu. Çünkü şey gibi düşünün, yani bundan 50 yıl önce yaptığınız konutta bugün yaşayamaz hale geliyorsanız, ama Avrupa'da insanlar 300 yıllık, 500 yıllık konut, binalarda son derece güven içinde yaşayabiliyorlarsa o bile bir göstergesi aslında hızlı üretilen ve hızlı tüketilen şeylere örnek. Yani en basit ihtiyaç, barınma ihtiyacını bile 50 yıl içinde, hatta 50 bile değil, 10 yıl, 20 yıl içinde eskittiğinizi düşünürseniz bizim yaşadığımıza çok şey bakıyorum, normal bakıyorum bütün bu hızlı değişkenlik içinde.
Daha da kısa, evet. Çok haklı.